Bugün sizlere poliüretan enjeksiyonu anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz bölgede betonda segregasyon oluşmuştur. Normal şartlarda segregasyon tamiri yapılıp dış yüzeyin tamir harcı ile kapatılması gerekir. Fakat sizlere poliüretan enjeksiyonu daha iyi gösterebilmek için segregasyon tamiri yapmayacağız. Betondaki su sızıntısının orta merkezine ulaşabilmek için beton kalınlığının yarı mesafesi kadar 45 derece açıyla delikler delmeliyiz. Şimdi paker deliklerimizi deliyoruz. Paker montajımızı yapıyoruz. 20 kilogramlık reçinemizi ve 2 kilogramlık katalizörümüzü kullanmadan önce çalkalıyoruz. Ardından makinemize gerekli oranda reçineyi ve katalizörü doldurup karıştırıyoruz. Bu arada sizlere kullanmış olduğumuz poliüretanla ilgili bilgi vereyim. Karya Yapı 15 seneyi aşkın zamandır poliüretan enjeksiyon sektöründe gerek saha tecrübesi, gerek malzeme seçimi deneyiminde CE belgeli yeni nesil olan Aşil Nanix poliüretan enjeksiyon ürün kalitesini seçmiştir. Peki Nanix nedir? Tek bileşenli, düşük viskoziteli, solvent içermeyen, yarı sert, kapalı hücreli, suyla birlikte reaksiyona giren poliüretan esaslı enjeksiyon sistemidir. Betonarme yapılardaki sızdırmazlığı ve basınç altında suyun durdurulması için tasarlanmıştır. Nanix'te kürlendikten sonra büzülme olmaz. Serbest genişleme hacmi 30 kata kadardır. Toksik ve yanıcı değildir. Yüksek debili ve basınçlı sularda katalizörü ile ayarlanarak reaksiyon süresi değişkenlik gösterir. Önce suyun akıntısını, ardından suyla karışık reçinemizi görüyoruz. Bu esnada reçinenin suya teması ile reaksiyon başlıyor. Saf reçine çıkana kadar enjeksiyona devam ediyoruz. Şimdi enjeksiyon işlemini durdurup diğer paketimize geçiyoruz. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Gördüğünüz gibi suyun sızıntısını kestik. Poliüretan enjeksiyon işlemini bitirdik.